Uzak Şehir'in yeni bölümü bütün sosyal medyanın dilinde. Sebepse işte bu sahne. Uzak Şehir'in otuz altıncı bölümü yayınlandı. Dizinin final sahnesine doğru Albora konağa basıldı. Konağa basanlar ve Alboralar arasında silahlı bir çatışma çıktı. Kurşunların hedefi elbette ki Alboralardı. Bundan nasibini alansa Sadakat Hanım oldu. Peki neden bu sahne gündem oldu? Neden Hint dizisine benzetildi? Kurşunun hedefi Alya'ydı. Sadakat Hanım onun önüne atladı. Kurşunun gidişi, vurulma anı, tepkiler hakikaten sanki izlerken bu Hint dizisi dedirtti. Hatta şöyle yapalım. Ben bu sahnenin üzerine bir Hint müziği ekleyeyim. Bir de o şekilde izleyelim. İşte sosyal medyada gündem olmasının ve Hint dizilerine benzetilmesinin sebebi tam olarak buydu. Bir izleyici olarak bu kadar fazla sevilen ve reyting alan bir dizi için çok daha fazla özenli olunması gerektiğini düşünüyorum. Önceki bölümlerden biliyorsunuz doktora araba çarpmıştı. Uzaktan doktor ayağa kalkıp yürümüştü. Ama biz onu o şekilde izlemiştik. Halbuki o doktor o araba çarpması sonucu oracıkta ölmüştü. Şimdi neden özenli olunması gerektiğini söylediğimi anlıyorsunuzdur. Peki sizin dikkatinizi çeken başka şeyler var mı? Sahne hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce bu sahne eleştirildiği kadar var mı? Lütfen fikirlerinizi ve eleştirileriniz de varsa benimle paylaşın ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.